Herkese salam. Dostlar, bugün sizinle birlikte Nigar'ın en büyük hediyesini veririm. Buradadır yanında. Nigar'a aç hediyeni. Bir tane de paket var. Heyecanlı olsun.
İlk önce bundan başlayalım.
Ve açılmır elə, squishy'dir.
Sonra da squishy. Biraz göstereyim. Kremli. Burası bədbəxt oldu.
Gözə bunu düzəltdim belə. Hə, belə.
Bu paketler
Aha, maraqlı olsun.
Karandaş.
Ama görün diye pakete. Dostlar, ona baxın. Görün diye.
Sticker. Defter.
Böyle çok istersen.
Stickerlar.
Qırağa qoyaq.
Kendisi sticker kraliçesi de o yüzden stickerlar.
Doldurmuşum.
Squishy. Kaktüs. Sticker.
Sticker. Her yerde sticker var. Baxmayın dostlar. Böyle tök.
Altı şeyler rahat
Bitti.
Sticker. Şey diye deyəsən.
Yok. Phoebus'ti.
Hə, Phoebus.
Sticker.
Sticker, Barbie. Sticker.
Bu boş.
Emoji. Neden ağlıyorsun?
Neden ağlıyorsun Pepe Pedri?
Sticker. Kalp. Boncuk. Uy, tersine.
Bir tane de boncuk var idi ama.
Uy, tuttum.
Yaşıl var idi.
Sticker. Poç poç. The sticker. Phoebus. Ha.
Hadi.
Öğrendim adını Phoebus.
Phoebus.
Sticker.
Ürək yerinə.
Kalp.
İndi paketlərə gəldik.
Varsa, hə.
Hə. Onlar bunu gördün onsuz da. Ən maraqlı. Ən birinci məktəbə oxuya bilərsən.
Hə.
Amma içindən oxu.
Bu da. İçindən oxuyum.
Hə.
Hı, tamam.
Yox, bu deyil.
Nasıl?
Bu. Bu da. Ha.
İnsan imzasını da atmış sonunda. Kanalın adı Leman 222. Canım o. Kart. Kart. Yani bir ünitesinden sonra kart. Kedili şey melek. Fibis.
Öğrendim.
Kart.
Əslində onu kart deyə bilərik, amma sticker kart. Görsən də əli keçənə belə-belə sıxırsan, yəni yazıqlar öldülər.
Fibis. Fibis. Bu mektup.
Bitti.
Bitti. Bye bye.
Sağ olun.